Arkadaşlar, size bugün Almanya'daki et fiyatlarını göstermek istiyorum. Türk marketine giriyoruz. Bizim yaşadığımız şehirde olan bir Türk marketi. Ben markete geldik. Oo, Uğur kardeş, selamünaleyküm. Ne arıyorsun?
Aleyküm selam Almanca abim. Hoş geldin, ne öğrenin?
Uğur kardeş, çabucak şöyle bir et fiyatlarına geçebilir miyiz seninle takipçilerim için?
Nasıl geçiyoruz abi? Tabii, tabii ki abi.
Türkiye'den çoğu kişi soruyor et fiyatı ne kadar diye Almanya'da, bir bakalım.
Tamam abi, kuzudan başlayalım o zaman.
Başlayalım. Bu ne?
Abi bu kuzu arka budu Alman Merinos, e, kilosu on altı doksan dokuz. Kemiksiz budumuz var. Genellikle Alman müşterilerimiz alır. E, yirmi dört doksan dokuz. <clears throat> Kuzu boynumuz on iki doksan dokuz. Kuzu ön kolumuz on beş doksan dokuz. Kuzu kaburgası on üç doksan dokuz abi. Hazırlanmış hali de var. Ee, kuzu pirzolamız temizlenmiş hali yirmi yedi doksan dokuz. Ondan sonra bifteklik mangallık bölümümüz var. Süt dana etimiz var. Kilosu on dokuz doksan dokuz. Arka but Türkiye'de tranş olarak geçiyor. on beş doksan dokuz. Kavurmalık antrikot boyun arası on beş doksan dokuz. Tosun boyunumuz on iki doksan dokuz. Arka but on dört doksan dokuz. Bunlar bizim kıymalıklarımız abi. Arka but kapağında on bir doksan dokuz kilosu. Hazır kuşbaşımız kilosu on dört doksan dokuz. Kaburgalarımız var sekiz doksan dokuz. Süt dana boyun kemikli sekiz doksan dokuz. Burada güzelce mangal kesebiliriz. Aynı fiyat.
Bu ne? Bu süt danası mı?
Abi bu süt dananın boyundan antrikot kısmında
Ne kadar fiyatı? Kilosu?
on iki doksan dokuz abi. Bunu ince ince kesip hem fırınlık hem de tavalık da olur.
Eyvallah.
Hafif üzerini dövürürsek etin lezzetini daha iyi alabiliriz abi.
Tavuk budu ne kadar?
Abi tavuk budumuz üç doksan dokuz, tavuk kanadımız beş doksan dokuz, tavuk göğsümüz de dokuz doksan dokuz abi.
Eyvallah kardeşim. Çok çok teşekkür ederim.
Sağ olasın, ayağına sağlık.
Bu da yılların Kudret Ustası. Hiç konuşturmadık ama en azından bir videoya çıksın. Kudret Usta'yı tanıyan bu videoyu paylaşsın. Hadi selamünaleyküm arkadaşlar.